Geldiniz. Evet, Madara oldu. Dur şöyle izleyelim. Ebonivon Madara Olduk izliyor 439. bölümden. Ebonivon izliyor Madara Olduk 30 439 izliyor Ebonivon Madara Olduk bölümündeki YouTube'dan izleyen, araştıran Ebonivon izliyor Madara Olduk'taki izleyen kardeşim benim. Aramıza hoş geldin. Herkese iyi seyirler dilerim. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Buradaki yorumlardaki arkadaşlara da çok çok selam gönderiyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Beni bu kadar sevmeniz gerçekten. Yani bu anlatılacak bir şey değil ya. Bu anlatılacak bir şey değil. Çünkü birkaç yorum yapan arkadaşı gördüm. Benim chatimde de 5 dolar verdiklerini gördüm. Aboneliklerini de gördüm. Onlara da buradan çok selam yolluyorum. Bana this yayın streamers $6. Başlıyorum, let's go.
Hayatını kaybeden ve kimliği teşhis edilemeyen kişilerin cenazeleri işte bu arkamdaki tırın dorsesinde bekletiliyor.
Ama böyle başlamak oldu mu şimdi Madara?
Vatandaşlar bu noktaya gelerek cenazelerini teşhis ediyor.
Enerjik enerjik başladık. Böyle olmadı işte yani. Böyle olmadı abi. Böyle hiç olmadı böyle. Hiç iyi başlayamadık bak. Mekanı cennet olsun abi hepsinin. Mekanı cennet olsun. Tekrar tekrar mekanı cennet olsun. Ah ah ah. Ah. Söylenecek çok şey var da artık.
Kime yol vereceğiz? Derken düşün taşın yakındalar. Evci
Bak arkaya niye koymuşsun? Bak arkaya niye koymuşsun? Bak bak gerçekten arkaya niye koymuşsun kardeşim benim? Tabloları Almanya'da tutmadığı için kötü işler yapan komik bıyıklı bir adamın sesini koymuşsun kardeşim. Ama yani koyma ama kardeşim benim, madar oldu. Abone geldi, abone geldi. Bak bak yine o aklıma geldi ya. Bak bu şarkı var ya, bende öyle bir etki bıraktı ya. Bak hala daha o etkiden çıkamıyorum.
Ben zaten tek başımaydım.
Pilota, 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 ta, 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 pilota, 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 ta, pilota, ta, ta, pilota, ta.
Era 7 gece nerede? Melisa ya da Ecelerde.
Bir saniye, ne? Galatasaray'ın yönetim kurulu başkanı Dursun Özbek Epic Games'in haftalık verdiği bedava oyununu almayı unut.
Era 7 gece nerede?
Abi hayır, nasıl olabilir?
Melisa ya da Ecelerde.
Son TikTok'a kom. Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly. Baktın mı baby girl.
Sorsan anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine ben.
Bring it over to my place. You don't know what you did to me. Your body lightweight speaks to me. I don't know what.
El sallıyordun balkondan konuşurken biz telefonda, hatırlasana.
Biliyor muydunuz? Saçlarınızı yıkarken 1.6 Multijet Fiat Egea sol arka çamurluk kullanmamalısınız.
Eriye tuz gibi yarama buz gibi bir sen lazım.
Ama ben yapamam ki, yapamam, yapamam.
Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım.
Koke, Savic, Rodrigo De Paul, Marcos Llorente, Griezmann, Morata.
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Lan aynısını attım sana. Aynısını attım. Sen benim attıklarımı izlemiyorsun. Lan yukarıda lan, bak yukarı çık.
Ana baba okul okul okuti. Çocuk galibi seviye ke. Bağidanya bali.
Kardeşim demoda Türkçe konuşuyor. Demo aşamasında.
Çorba da içmen lazım. Mercimek çorbası iyidir. Oo. Şifa olsun bebeğime, şifa olsun.
Evet, gayim, twink'im, AKP'liyim. Yapabileceğin hiçbir
Long'u Negev'le tutan ya bir yapsanıza yüksek kümede ya bir bro. Bir denesene bakayım, deneyebiliyor musun? Bir dene ya. Bir dene bakalım oynayabiliyor mu? Zanaat. Bendeki zanaat, zanaat. Görmezsin öyle bir Negev bir de hayatım boyunca. Var ya bak, gündeme konu olur yani. Öyle bir Negev oynarım ki. Oğlum T A'dan B'ye sprey attım lan Negev'le, daha ne istiyorsunuz ya?
şey yok. Ne yapacaksın yani?
Audi RS Impossible, yeah.
Alakalı.
Ben bu kremi eşim için ilk aldığımda
Aa, o şarkı değil mi? Karat bir bete orospu çocuğu. Oçu. Arattı ki.
ayak topuklarını göreceksiniz nasıl.
Artık komple.
Bana da tahlil yaptırın.
Bence gerek yok. Annemin ya da benim dokum tutacaktır.
Önce.
Olsun. Ya benimki tutarsa?
Kardeşime böbreğini mi vereceksin?
İstersen sana da götümü veririm.
Abi helal olsun ya. İşte bu ya. İnka. Ara siktariya ba a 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 benim baba yazdı siktariya.
Şirazeni kaydırmış temelli, minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı? Özgüveni tavan eksik afili, avucuna almış seni besbelli. Şirazeni kaydırmış temelli, minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
Şarjörü alıyorum. Abi. Şu gerek var ama şunu yatalım. Çok yarabbim. Şu bakın. Abi bir kişi almadan bir kişi.
Kanka Luden falan çıkmış ya. Bak Luden aşırı büyük sopa falan çıkmış.
Gol atacaklar, bir şey yapacağım.
Ya şu işi niye yaptım? Ve topu verdi amına koyayım ya. Ve topu verdi amına.
Kanka hadi la travesti işletelim.
Tamam ara senden konuşalım işte.
Oğlum lan ben de videoyu alacağım, dur senden arayalım. Bak şimdi. Rastgele bir travesti Discord sitesine giriyorum. Heh, Nalan rastgele birini seçtim, arıyorum. Alo.
Lan Umut, aramıyorsun uzun zamandır. Hayırdır, özledin mi yarrağımın tadını?
Şu cross'u çevireceğim bak güzel. Şu cross'u çok iyi gidiyor. Amına koyayım dur. <laughs> Kaç DPI amına koyayım bu. <laughs> Reflex is coming. Reflex is coming.
Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak.
Kendini iyi yapıyor.
Kıyametler kopacak.
Usta Splinter. Ustam.
Doktorun basur teşhisi koymasa ne denir?
Gofret. Ne denir?
ANALİZ.
Düştüğü yerden kalkıp yeniden yazılan kaderine güleceksin o
Zaman hiç vermedin aman geçiyor.
Sakız almak isteyen oluyor, çorap almak isteyen oluyor, çamaşır almak isteyen oluyor, giydiğim ayak...
Ya bak Bak nasıl bait atmışlar ya. Bak sırf oraya baktırabilmek için yazıların arasını boşluk koydurmuş. Ondan sonra bizi suçluyorlar.
Мужики взял МТБ, нахуй. Никто не пройдет, блин.
Ama şu an listenin tepesinde ve bitmeye en yakın isim de Skriniar. Ana hedef Skriniar mı? Evet, ana hedef Skriniar.
Bu arada bir son dakika gelişmesi, Galatasaray Skriniar'la anlaştı.
Als ob nicht die Italiener und Türken schon genug wären. Jetzt kommt auch noch halb Afrika.
Ne diyor lan bu karı? Ağzını siktiğin orospusuna bak lan. Ne dediğini bilmiyor ya. Evde ben varım şu an. Normalde kargoyu zaten dış kapıya bırakıyorsunuz siz, değil mi?
Ağır 20
Dış kapıya, dış kapıya.
Görüyorsun değil mi?
Yo, ben şu an zaten sizi...
Getirmem gerekiyor da işte. Şu an vicdanen getiriyorum.
Öyle bir şey yok. Sizin kaldırıma bırakma yetkiniz mi var kargoları?
Ablacığım bunu getiremiyoruz. Kat teslim.
Böyle atamazsın zaten sen kargoyu. Bu nasıl bir şeydir Allah'ını seversen.
Zaman hiç vermedi aman geçiyor tüm.
Annem tarafı Sinop Ayancıklı, babam bir kere anneanneme valide siz Ayancık'ın o yancığından mısınız, bu yancığından mısınız diye sormuştu.
Nasıl yani?
Anneannem de ananın amcığındanız demişti.
For this revolution and high accomplishment, one man is primarily responsible. The name of Gazi Mustafa Kemal will forever be associated with the development, founding of the new modern Turkish state.
The strong man who in a little more than a decade led Turkey out of the Middle Ages and into the 20th century. The story, The Incredible Turk.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Sizin kadar yakışıklı değiliz. Biz yakışıklılığımızla bir yerlere gelelim ama bizim işimiz bu efendim.
Sadece yakışıklılıkla bir yere gelinmiyor Osman. Onu da bil de gelinmez.
Geliniyor.
Bir yere kadar gelirsin.
Geliniyor. Gelinmez.
Barbie
没事没事。
Alıştım artık, devam edeyim ya bari.
坐下坐下坐下。啊，不是不是你坐下。
Lvbel C5 Baba Arem Arman. Kasa orijinal, evet.
Bedava İstanbul turu atınca kızlar.
Sana yobaz derler, böyle olmaz derler. Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır.
Mekan mı, sevap mı, günah mı?
Kanka Cyberpunk evreninde olmak ister miydiniz? Ben muhtemelen var ya Cyberpunk evreninde olsaydım büyük bir kansız olurdum ya, ben öyle düşünüyorum. Muhtemelen böyle milletin çiplerini çalıp çalıp böyle ortalığı götünden sikerdim diye düşünüyorum. Böyle VR oyunlarına falan girip de böyle balıklama amın içine dalarım. Neyse abi o kadar da anlatmayayım. Bütün hayallerimi de anlatmayayım da şimdi. Öyle bir evrende olmak isterdim yani.
Bana hiç aşık oldun mu?
Ona olduğum gibi olmadı.
Hiç kimseyi seninle aynı tutma.
Azıcık da telefon da eğlensin be. He? Azıcık da o da eğlensin bakayım.
Sıçmışım adaletine. O kıza da engelli.
Hayır.
Kapat Metin.
Bak.
Asa.
Buradan ineriz işte. Tık tık.
Nasıl ineceksin orada? Aşk. Aşkım aşk.
Merhaba, teşekkür ederim. Şey söyleyeceğim. İkinci siparişi de verdim ama ne zaman gelir?
Bakayım ben de hemen vereyim.
Siz getirin, Migros şey etmez. He, ben başkasına. Tamam, teşekkür ederim.
<laughs>
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı.
Bir fikri var.
Atarım
Bir görüşü var evin, bir görüşü var.
Basar.
Ortada ev.
Ver ana ben anasını satarım.
Bir sarışın bir esmer, çok sevsin. Arapya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün damlarda gezer, İstanbul havardası.
Yarın pazartesi saat 12'de ilk finalim var. Bana öyle bir geçirecek ki inanamazsınız bile.
Palmer, Bellingham, Saka, Tony, Trent, pressure. What pressure? Pressure is for tires. It's a different generation. They don't feel it. How confident were they? They had the belief.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Elemanın sadece şu soldaki karambit, elemanın elindeki telefonu ucun bak bu oğlum bu benim en yakın arkadaşım Eray Can Özkenar doğrusu ya. Ben bundan kat kat daha iyi envanterler gördüm.
O çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım.
Ben niye bu kadar şaşırdım ki bu envanteri görünce?
Vermesin. Benim elim belinde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin.
Pipi suyu iç! Ya bu ez gözlük oyunu sanki pezevenkler kendileri yaptılar. Gururlanışa bak amına koyayım.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana.
Robota üzüldüm ama ya.
Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Canımı sıktı.
Yalnız olduk, yanlış olmadık. It means
We have been alone, but we have never been wrong.
Teşekkür ederim. Yalnız olduk, yanlış olmadık.
Yara bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Biliyor musunuz? Öyle tutayım. Biliyoruz, biz onları yapmıştık 8 sene önce falan.
Cem. Cem abi.
Geldiniz arkadaşlar. Bence. Merhaba arkadaşlar, bence.
Mekanı cennet olsun abi.
Oha kanalından hepinize selamlar.
Bak görüyor musun, bak güçlü yaptırmıyor. Güçlü çektirmiyor. Yas var diyor.
From the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight.
Başladı abi. Başladı.
Oh, I love it and I hate it at the same time.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Oh God, oh God, oh God, oh I love you, I love you, I love you.
Günlerde ruhumda korkunç gurur var. Derinlerde sinmiş, semirmiş bir sansar. Sönmüş, tükenmişti, bitmişti sancak. Yani derinden, derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır. Ruhum cevap ver, karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak. Yani.
Yani. Yani abi. Yani ne diyeceksin ki yani? Elden ne gelir? Ağızdan ne dökülür? Harbiden abi yani şu sonlar var ya, madar olduk. <coughs> Neyse abi bir şey demeyeceğim ya. Bir şey demeyeceğim.